Normal olmak ilkel bir insan içgüdüsüdür. Çünkü dışlanmak korkutucu ve ölümcüldür. Normatif sosyal etki adı verilen bu güç sayesinde insan topluma ait olmak için kendi düşüncelerini dahi inkar eder. Hatta karşısında durur. Düşündüğü gibi davranmaz. Davrandığı gibi düşünmeye başlar. Özellikle bastırılmış bir toplumda bilişsel uyuşma öyle bir noktaya gelir ki herkes ortadaki yanlışın farkında olsa da onu görmemek ve dillendirmemek çok daha kolaydır. Sansür artık dışarıda değil, zihinlerdedir. Ve zamanla anormal olan her şey olağan hale gelir. Toplum kendi acılarını bile görmezden gelir. Organize olmuş bir uyum illüzyonunun parçası olur. Toplumsal bir travma bütünü ele alır. Topluca susulur, topluca durulur, topluca yanılır. Yaşanılan her şey unutulur. Unutulan her şey tekrar yaşanır.